Evet Sayın Başkanım, e, Çiftlik Beldesi e, önümüzdeki e, çarşamba, pazar gününe çok coşkulu bir festival hazırlanıyor. Sizde hummalı bir çalışma var. Biz de bugün e, sizleri de ziyaret ettik. Şimdi festivali siz artık yerel anlamdan değil de ulusala taşımaya karar verdiniz. E, bu Hıdrellez şenliklerini. Bize festivalin başlangıç tarihiyle ve festivalin içeriğiyle ilgili e, bize bilgi verir misiniz? Çünkü çok geniş bir katılım olacak. Neler söyleyeceksiniz?
Eyvallah. Öncelikle hoş geldiniz. Sefa geldiniz Yılmaz Bey. Rafık abi sen de hoş geldin, sefa geldin. Kumru'dan beri bizi ziyaret ettiniz. Biz burada altı Mayıs'ta altı Mayıs Pazar günü Hıdrellez Şenliklerimizi on dokuzuncu düzenlediğimiz, belediyenin resmi olarak on dokuzuncu düzenlediğimiz e, Hıdrellez Şenliklerimiz var. Allah nasip ederse. İnşallah hava iyi olur. Cenab-ı Allah müsaade eder. Yüzümüz karaya çıkmaz. Burada bu gelenek haline gelen Hıdrellez Şenliği yüzyıllardan beri kutlanan, daha köyken bile. Ondan sonra belediye olup resmi olarak on dokuzuncu kullandığımız, yaptığımız şenliği pazar günü inşallah millet hizmetine sunacağız. Bakanımız da inşallah, bakanlarımız, milletvekillerimiz buradan yine selam gönderiyorum bunlara. Bizi burada yalnız bırakmasınlar. Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamlarımız bizleri burada yalnız bırakmasınlar. Burada içme suyu açılışımız Beldes programına alınan gene AK Parti döneminde Beldes programına alıp, alınıp ihalesi üç ay önce ihalesi yapılıp bugün başlanan kazması vurulan suyumuzun açılış töreni var. Halı saha yaptık. Burada e, gene Spor Toto'nun katılımlarıyla, belediyenin katılımlarıyla katılımlarıyla beraberinde. O iki açılışımızı düzenleyeceğiz inşallah, e, sizin medya önünde millete duyuracağız. Gurbetçi arkadaşlarımız bize iyi kulak versinler seslerimize. Burada çalışıyoruz, boş durmuyoruz. Çakıl ocağımızın yanına bir tane çakıl ocağı daha kurduk. Korgan'ın e, eski, onlar yenilediler. Korgan e, taş ocağını yenilediği için çıkma ocağını biz aldık. Allah razı olsun gene verenlerden, sevap olanlardan, başkanımızdan, vekilimizden. Yanı başımıza koyduk. Bugün çalış, çalışır hale getiriyoruz. Gene milletin hizmetine sunuyoruz bunları. E, ileride tabii çalışmalarımızı e, burada biz e, anlatırız. E, liste halinde anlatırız. Şimdilik bütün Ordu, Türkiye, İstanbul, Ankara, genel yani sesimizi duyan gurbetçi arkadaşlarımıza, dostlarımıza altı Mayıs'ta buraya davet ediyoruz.
Doya doya e, Hıdrellez şenliğimizi yaşayacağız, yumurtalarımızı kıracağız, köy yemeklerimizi yiyeceğiz. Böyle güzellik olacak. Buyurun gelin.
Peki başkanım, e, siz şimdi bu bölgede, Korgan bölgesinde Hıdrellez konusunda e, tek bir beldesiniz.
Herkes.
Böyle bir şenlikleri yapıyorsunuz. Hıdrellez nedir? E, bir de vatandaşlarımıza e, mutlaka çoğu dışarıdan takip ediyor da
Ya onu zaten bugün internette Hıdrellez nedir diye internete çöktüğün zamanları birkaç çocuk daha iyi biliyor. Hıdır, Hızır'la İlyas iki kardeş.
Hıdrellez, onları bir... Evet.
Fettah Derviş denen bir devrişin oğulları bunlar.
Evet.
O zaman da Firavun'un askerleri tabi Müslüman olan kişilere düşman. E, bu değirmençilik yapan Fettah Derviş, bu Hızır'la İlyas isminde iki tane çocuğu var. Yalnız Fettah Derviş çok hoca, alim bir kişi. Yani neredeyse kıyameti bilen bir kişi. Tabi bu Firavun diyor ki gidin bu alim adamı bize bulun. Biz yaşayalım. Bu ölmez. Bu sudan bir su gelecek, zemzem suyu gibi su akacak. O sudan içen ölmeyecek. Hiç ölmeyecek hayatta diye böyle bir çınlanıyor kulağına. Tabi askerlerine emir veriyor, gidiyor. Askerleri e, bunu takip alıyor. Fettah Derviş'i de takip alıyor. Bu suyun geçeceğini, kuru çaydan suyun ne zaman geçeceğini bana söylesin diyor. Bu şekilde e, tabi eza ceza tam böyle bir abluka altına alıyor. E, Fettah Derviş de çocuklarına Hızır'la İlyas'ı çağırıyor. Diyor ki e, bir çaydan bu gece saat on ikide gecenin mısfılında su akacak. Bu sudan içen ebedi olarak ölmeyecek. Bu sudan için. Nasıl olsa e, Cenab-ı Allah size müsaade edecek. E, tabi Firavun sizi kovuşturacak orada ama Firavun askerleri tabi pıtlak veriyorlar. Şimdiki Hızır'daki yaptığımız pıtlak var, mısır pıtlağı yaparlar. Mısır pıtlağından değirmendeki o zamanki azığı, yemeği o. Torbalarına doldurur gönderir gece. Üç buçuk gün gider, üç buçuk gün gelir Hızır'la İlyas. O suyun tabi kuru çayı bulmak için. Gecenin tabi o sudan içiyorlar bunlar. E, bizim inançlarımıza göre, tabi bütün Müslümanların inanışına göre ölümsüzlüğü tatıyorlar. E, tabi gecenin asker, e, gece gelince askerler uykuya, Allah bir kabiliyet veriyor, uykuya dalıyor bunlar. O sudan içiyorlar. İçinden sonra da e, çocuklar asker, çocuklar e, suyu içinde giderkenler duyuyorlar, peşinden düşüyorlar bunun. Tabi gözlerinden kayboluyor. Biraz yerde çatınca pıtlağın tozunu askerin gözüne atıyor böyle. O pıtlak yediği yemekten şöyle atıyor. Tabi o zaman bir tufan kopuyor burada. Tufanda e, tabi birisi denizde, birisi karada kalıyor. O zaman da ayrılıyorlar. Hızır'la İlyas. Her yıl Mayıs'ın altısında hiç günü değişmeyecek bir şekilde belki yedi yüz yıl, belki milyonlarca yıl önceden beri böyle ölümsüzlüğü tatıp bunlar nöbet değiştirirler. Birisi karada, birisi denizde. Nöbeti değiştirdiği günde bahar bayramı olarak Hıdrellez, Hızır İlyas Kutlanır. Hani bir güzelliği kutlarız.
Peki son olarak başkanım, Hıdrellez şenliklerini çok güzel bize e, açıkladınız.
Evet. Eyvallah.
Tamam, açılışlar olacak, e, su projeleri, işte halı saha vesaire de o gün gelen insanlar o hafta sonu burada e, kimleri görecek? Yerel sanatçılar açısından, sosyal aktiviteler açısından onları da bize bilgilendirirseniz.
Ya şimdi burada bizim e, Osman Öztekin denen bir arkadaş var. E, Samsun T V'de, T V'de, başka e, kanallarda yani iyi bir sanatçı. Herkes tanır Osman Öztekin var. Gene Havanur var e, burada. E, Sevgi Aslan var. Tokatlı yine Yeliz ayarında. Yeliz'i koyduk. Yeliz'in programı çıktığı için e, onun yerine e, Sevgi, Sevgi e, Arslan geliyor.
Hı hı. Semah gösterileri, evet.
Bunlar semah gösterileri var. Motosiklet Korgan'daki e, on kişi bir grup kurmuşlar. Çok güzel bir spor sergiliyorlar. Bizim hoşumuza, bizim hoşumuza gitti.
Gösteri yapacaklar.
Derenin içinde, ırmak içinde e, onları bir yarış düzenleyeceğiz. E, motosiklet yarışları.
Evet. Hı hı.
E, diğerinde tabii sanatçılar izleyeceğiz. Konuşmalarımız. İşte milletin güzelliğini sağlayacağız o gün.
Çekilişler vesaire.
E, tanışma olanağı, gurbetten gelenler, Bahar Bayramı yaşayıp inşallah güzel bir şekilde öyle bir şeyler olacak.
Kutlayacaksınız. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Eyvallah. Çiftlikte, Korgan Çiftlik'te, Ordu'ya bağlı Korgan Çiftlik'te Hıdrellez şenliklerimiz vardır. Burada, buradan sesleniyorum. Gurbetteki arkadaşlarımız, tanıyan dostlarımız, belediye başkanlarımız, bürokratlarımız, sayın vekillerimiz, bakanımız, bizleri burada yalnız bırakmayın. Sizleri görmekten burada onur duyacağız. Hepinizi bekliyoruz. Çok sağ olun. Var olun.
Peki sahneyi buraya alsam nasıl olur?
Sahneye buraya gelip daha iyi.
Yani buradan açılışı burada, buradan.
Evet, burada burada. Burada. Burada gördüm.
Şimdi sahne buraya manzara. Buradan şey düşüreceğim değil mi Aykut abi? Biraz da
Gel böyle gel. <laughs> Ses de güzel ama değil mi? <laughs> Müzik sesimiz güzel yani. Böyle. Gel gel Mustafa abi gel böyle.
Sen şimdi Ali abi bakana gelirse ilk topu bakana vurduracağım değil mi hocam?
Gel gel. Hı? Bak. Biraz başarılar varsa biraz şemsiye alırım. Buraya, buraya otururlar da böyle. On tane oturuyor.
Buradan
Salgın suyu ya. Salgın suyu. Eskiden bak.
Niye? Sen burada mısın? Arabanın anahtarını tutma. Arabanın anahtarını burada. Burada burada. Gel, gel bize.